Böyle bir şey olmaması lazım. Cidden gördüklerim karşısında şoka girdim. Onu sonunda bulduk. Eren yaşıyor. Beyler, çok önemli bir haberle geldik. Bunu doğruca dinlemenizi istiyorum. Yıllardır peşinde olduğumuz o kişi Eren sonunda radarımıza Salih tarafından yakalandı. Ve onu durdurmak için her şeye sahibiz. Değil mi?
Evet, hemen soruşturma başlatın.
<laughs>
Onu yakalayacağız.
Peki ne yapmalıyız efendim?
Silahlarımız yeterince güçlü. Onu durdurabilecek kapasitemiz var. Dostlar, bir görevimiz var. Herkes toplantı odasına.
Hayır hayır, eyvah yandık. Ne yapacağız bunlara karşı? Memo'ya haber vermem gerek. Memo, Memo, Memo. Memo.
Efendim.
Biz bunlara karşı ne yapacağız şimdi?
Efendim.
Bunlara karşı ne yapacağız?
Ben de bilmiyorum.
Savunma yapmamız gerek.
Tamam o zaman.
Bunlar çok güçlü silahları ağır kuvvet şeyleri. Ne yapmamız gerek? Uzaklara mı kaçalım yoksa saklanmamız gerek?
Biz yandık.
Yandık, bence de yandık.
Bence saklanalım.
Bence de en iyi fikir o.
Evet beyler. Az önce de size dediğim gibi sonunda uzun zamandır aradığımız Eren bizim radarımıza ve dürbünlerimize yakalandı. Tabii ki Salih tarafından yakalandı. Aferin Salih, maşallah.
<laughs>
<laughs> Neyse beyler, asıl konuya geçelim. Bizim bu muhteşem arkadaşımız Eren'i durdurmak için ne gibi planlar yapabiliriz? Fikirlerinizi söyleyin.
Bence onu durdurmak için yani öyle direkt bir anda saldırırsak bize tuzak kurabilir. Bu riskli. En iyisi yani onu gizlice önce gözetleyelim. Nereye gidiyor, ne yapıyor, planı ne? Ona göre hareket etmeliyiz.
Bence de. Ozan, senin fikrin ne peki?
Bence onlara böyle arkadaş canlısı gibi gösterip onları öldürebiliriz.
Mantıklı fikir Ozan. Başka fikri olan var mı?
Ben.
Hamza, senin fikrin ne?
Benim fikrim şu. Bir anda dalmayalım. Bence bak birimiz gitsin Eren ve Memo'nun karşısına. Onları biraz oyalasın ve biz topluca gelelim. Öyle savaşmaya başlayalım.
Güzel sal, güzel plan maşallah. Salih, Zaur, radarda bir şey var mı beyler?
Evet, evet.
Bir dakika.
Ay, yok ya, iyi, iyi, iyi.
Yo hayır. Buldum. Eren'i buldum.
Nasıl?
No, evet.
Gerçekten mi?
Şova yapıyorsun.
Olamaz.
Bu imkansız olmalı. Göster bana.
Arkadaşlar.
Göster çabuk. Pekala ruh avcıları, bir görevimiz var. Tankları ve savaş araçlarını hazırlayın. Gidiyoruz. Bekle bizi Eren.
Tamamdır komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Haydi çabuk.
Her şey bizim için. İntikamımız soğuk olacak.
Herkes çabuk.
Beyler
Bir dakika tank.
Bütün güvenlik güçleri.
hazır mıyız?
Herkes tanklarına ve savaş arabalarına binsin. Onu yakalayacağız. Onu yemeye ant içtim.
Emredersiniz.
Ben bu tanktayım.
Emredersiniz komutanım.
Her şey sizin için komutanım.
Geldik Memo. Burayı şuraya park edelim. Şimdi arabanın içine oturup konuşalım.
Evet, doğaçlama şey konuşun.
Şimdi ne yapacağız bunlara karşı? Bunlar planları ben duydum. Memo şimdi ben bunların oraya telsiz koydum ve onları duydum. Dediklerini, planlarını. Şimdi ya bunlar bize bodozlama da alacaklar ya da bizi birileri gelecekler, bizi oyalayacaklar. Sonra da hepsi birlikte toplanıp gelecekler. Sence bunların ikisinden birini hangisini yapmamız gerek?
Bence bizi oyalayacaklar. Çünkü bodozlama dalmak birazcık şey, direkt aptalca gibi bir hareket olur.
Mallık olur.
Evet.
Evet. O zaman şöyle bir şey yapalım. İkisi de garanti olsun. Şimdi bizim özel yerimize geçmemiz gerek. Orada bizi bulamazlar. Bulsalar bile zaten orada güvenlik kameraları var ve özel robot askerler var. Orada hallederiz biz bunları.
Tamam, geçelim o zaman.
Tamam geçelim.
Saldırın askerler. İntikamımız soğuk olacak. Ama hortum gibi de girecek. <laughs> Bekle bizi Eren. Biz geliyoruz en sevdiğin arkadaşların. <laughs>
Memo Memo. Radara bir şey takıldı.
Ben
2-3 tane araba grubu geliyor. Bir bakmam gerek bir radara. Olamaz.
bekle.
Düşündüğüm kadarıyla herhalde onlar geldi. Pencereden bak.
Evet, Eymenler gelmiş.
Yani nane yedik. Şimdi planı hazır yapmamız gerek. Planı uygulamamız gerek.
Tamam, nasıl olacak peki?
Bunu sana sonra söyleyeceğim.
Geldik. Burası olmalı. Şş, da Ozan burası mı?
Evet komutanım burası. Salih radarlarda burası demişti.
Tamam. Pekala, içeri dalın. Sonunda geldik.
Evet.
Oha, yavaşla oğlum.
Evet.
Neyse. Buradalar değil mi Salih?
Evet, tam buradalar.
İnşallah içeriye bakın.
Bir dakika silahımı alayım.
Her yeri gözetleyin. O burada çıkacak. Onu bulmamız lazım.
Orada bir şey yok. Herkes tabii.
No, o nerede bu
Nerede lan bu?
Komutanım.
ya? Nerede bu?
Neredesiniz o? Neredesiniz lan?
Nerede bu ya? Nerede bu ya?
Neredesiniz oğlum?
Tuvalete bakayım, tuvalette de yok. Tamam, burada da yok. Burada da yok.
Orada adamlar olması lazım.
Klozete gir.
Açmamız gerek bak. Gel aşağı inelim atlayalım bir şey olmaz ya. Ayakkabı sağlamdır gel.
Ya bir şey olmaz.
Şimdi 3
En azından yaralanırız.
aynen 3 2 1 atla. Oh. Ya, neyse. Gel şuradan gel.
Abi bacaklarımı hissetmiyorum.
Gel şuradan. Buradan bir yerden araba bulmamız gerek. Aa benzinlikte araba var onu alalım.
Eymen, Eymen uzaklaşmaya başlıyorlar. Gördüm.
Nasıl? Ya.
Aa.
Çabuk ol Oğuzhan.
Efendim komutanım.
Herkese hazırlar. Gidiyoruz beyler. Çabuk radarı takip edin.
Tamam.
Herkes hazırlansın.
Askerler. Asker.
Büyük kovalamaca şimdi başlıyor.
Bu savaş diğer savaşlar gibi olmayacak.
Çünkü bu savaş intikam savaşı asker.
Evet.
Aa, bu eski dostumuz Hüseyin değil mi?
Evet dur şuraya saat etsin.
Lan Memo.
Gel gel. Abi şimdi buradan uçağa gideceğiz. Uçaktan da kaçacağız. Hadi gidelim.
Tamam.
Gördüm onları.
Saldırın askerler.
gördüm. Çabuk, çabuk yakalayın. Çabuk.
Arkadakiler kim ya?
Arkadan birisi geliyor.
Lan geldiler.
Kaçamayacak.
Kaç. Lan bas.
Bu sefer elimizden kaçamayacaksınız sizi lanet. Aa!
İntikamımızı alacağız. İntikamımızı alacağız.
Eren kaç.
Yok kaçmalım.
Kaçamayacaksınız evlatlar. Oğlum ya.
Gelin lan.
Eren kaza
Bizim planımızın bir parçasıydı ama. Beyler bir kişi ayrılsın.
Evet.
Köşeden sıkıştırmamız gerekecek.
Aynen.
Yakalayalım onları. Hadi.
<laughs> Bu iş yapmamız lazım. Düzgün yapılacak.
Hayır. Bakacağım burada başka bir şey yok.
Ne oluyor? Bu işte bir iş var. Nereye gittiler?
Fake attılar bize komutanım.
Salih radarda varlar mı?
Evet gözüküyorlar. Şuradan tepeden atladılar.
Nasıl tepeden atladılar? Zorlu rakip çıktılar. Niye bunlar 3 kişi Ozan?
Eskiden böyle değillerdi.
Demek ki bir şey olmuş. Adam bulmuşlar bir şekilde. En azından şimdilik. Nerede bunlar?
Komutanım.
Bunlar nerede? Salih, nerede bunlar?
Bilmiyorum, görünürde yoklar radarda.
Anladım. Tamam. Yürüyün. Eve gidiyoruz. Bizimkilere de söyleyin gelsinler. Ozan telsizden bizimkilere haber ver de geri gelsinler. Garibanlar. Bu işte her zaman bir terslik var zaten. Tamam. Herkes yerine geçsin. Diğerleri nerede?
Ne bileyim komutanım. Bunlar bizi dinlemiyorlar. Galiba. Telsizler kesilmiş olmalı ya. Bak Hamza geldi komutanım.
Anlaşıldı.
Komutanım Hamza geldi.
Hamza, bizimkilere haber ver.
Geldiniz.
Herkes eve gelsin.
Eymen komutanım.
Evet.
Telefonda şu anda kesik kesik şeyler geliyor. Bildirimler falan geliyor.
Bize yakınlar ama gidiyorlar.
Kesik kesik.
Anlaşılan başka
Bağla
Zor.
yerdeler.
Eymen komutanım bağlantıyı koparmışlar galiba.
Sanırım artık radarda gözükmüyorlarsa belli ki sistem açığından kaçmanın bir yolunu bulmuşlar. Mustafa, bir şey buldun mu?
Hayır efendim, bulamadık.
Bu işte bir iş var.
Peki ne yapacağız efendim şimdi?
Yapabileceğimiz tek bir şey kaldı. Ruh avcıları, helikopterleri hazırlayın.